Entelektüel Kulüp'ten herkese merhaba. Bu videoda İtalya'nın Kalabriya mafyası 'Ndrangheta'nın mensubu bir suçlunun Kanada'ya kaçıp nasıl gözlerden uzak bir hayat yaşamaya başladığını ve sonrasında İtalya'ya nasıl iade edildiğini anlatacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. 'Ndrangheta, çizme biçimindeki İtalya'nın ayağındaki Kalabriya bölgesinde ortaya çıkmış bir organize suç örgütüdür. Kalabriya mafyası 'Ndrangheta son otuz yılda Sicilya mafyası Cosa Nostra'yı ve Napoli mafyası Camorra'yı geride bırakarak kıta Avrupa'sından Güney ve Kuzey Amerika'ya ve Avustralya'ya kadar tüm kıtalarda nüfuzunu arttırmış ve küresel kokain ticaretinde büyük bir güç haline gelmiştir. 'Ndrangheta, Avrupa'nın kokain ticaretinin yaklaşık yüzde seksenini kontrol etmektedir. Kalabriyaca'daki 'Ndrangheta kelimesi Yunanca kahramanlık anlamına gelen Andragatia ve erkeklik erdemi anlamına gelen Andragados'tan gelir. Kalabriya'nın birçok bölgesinde kullanılan Ndranghetiari fiili Yunanca'da yürekli ve yiğitçe tutum takınmak anlamına gelen Andragatizestai'dan gelir. Örgüt bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Kanada'da gücünü arttırmaya başlamış ve özellikle Ontario bölgesine kendi gruplarını yollayıp orada güçlü bir konum elde etmiştir. 'Ndrangheta, Kanada'da uyuşturucu ticareti, kara para aklama, haraç ve tefecilik gibi yasa dışı faaliyetler yapmaktadır. Kanada'da kendisine bağlı adamları ve yardımlaştıkları gruplar olan 'Ndrangheta'nın bazı liderleri Kanada vatandaşı olmuşlardır. İtalya'da suça bulaşmış ve mahkum olmuş veya karşıt mafya gruplarının hedefindeki mafya mensupları Kanada'nın özellikle Toronto kentine sığınmaktadırlar. İtalya'da mafya ile mücadele eden savcı Nicola Gratteri, 'Ndrangheta'nın Kanada'nın yeraltı dünyasında büyük bir ağırlığının bulunduğunu belirtiyor. Kanada, Almanya, Avustralya ve A B D ile birlikte 'Ndrangheta'nın kalelerinden biri. Ne zaman bir soruşturma yapsak işin ucu Kalabriya mafyası ile iltisaklı ailelerin on yıllardır faaliyet gösterdiği Kanada'ya uzanıyor. Kanada sığınılan bir ülke fakat daha önemlisi yasa dışı faaliyetlerin gelirleriyle yatırım yapılan ve Avrupa'ya giden kokain sevkiyatlarının yönetildiği bir yer. İtalya'daki soruşturmalar sonucunda Kanada'da çok sayıda 'Ndrangheta mensubu ve işbirlikçisi tutuklandı ve mahkum edildi. Bunlardan biri de Domenico Cugliari'ydi. on dört Mart iki bin yirmi üçte Roma'daki Uluslararası Fiumicino Havalimanı'nın dış hatlar geliş bölümündeki yolcu biniş köprüsünde İtalyan Askeri Kolluk Teşkilatı Carabinieri ve Interpol'ün 'Ndrangheta'ya karşı işbirliği grubu I C A M bünyesindeki birimler bir yolcuyu bekliyorlardı. Toronto'dan gelen Air Canada yolcu uçağı piste inip köprüye yanaştığında polisler derhal uçağın kapısına yönelip şüpheliyi teslim aldılar. İtalya'da organize suç örgütüne mensup olmak, silahlı banka soygunu yapmak ve çalıntı malları teslim almakla suçlanan kırk yaşındaki şüpheli Domenico Cugliari, 'Ndrangheta'nın faal bir üyesiydi. Toronto'da yaşayan Cugliari, Kanadalı bir kadınla evlenmişti. iki bin yirmide Kanada'da gözaltına alındıktan sonra İtalya'ya iade edilmemek için mültecilik başvurusu yapmıştı. Cugliari'nin lakabı İtalyanca'da yazar anlamına gelen Scricchi'ydi.
Cugliari, 'Ndrangheta'nın Vibo Valentia bölgesinde faaliyet gösteren ailelerinden biri olan Bonavota ailesinin önemli adamlarından biriydi. Güvenilir biri olduğu için İtalya'dayken kendisine mafya aileleri arasında ulaklık yaptırılıyordu. Gizli haberleşme için Pizzino denilen küçük kağıtlara yazılmış mesajları mafya babalarına ulaştırıyordu. Mahkeme tutanaklarına göre Bonavota ailesinin üst düzeydeki üyeleriyle yüzden fazla kez görüşmüştü. Ayrıca Bonavota ailesinin liderine ait olan barı işleterek para aklıyordu. Domenico ve Pasquale Bonavota'nın liderliğini yaptığı Bonavota ailesi Kanada'da bin dokuz yüz doksanlarda faaliyet göstermeye başlamıştı. Cugliari iki bin on altıda İtalya'da yasa dışı olarak yaklaşık sekiz yüz Hint keneviri yetiştirdiği için mahkum olmuştu. Her ne kadar bunları kişisel tüketim için yetiştirdiğini söylese de yetkilileri ikna edememişti. Cugliari iki bin on sekizde Kanada vizesine başvurdu ve Toronto'ya ilk kez yirmi sekiz Kasım iki bin on sekizde seyahat etti. Daha sonra Mart, Temmuz ve Aralık iki bin on dokuzda da Toronto'ya gitti. Aralık iki bin on dokuz itibarıyla İtalyan polisi 'Ndrangheta mensuplarına Rinascita Scott adlı kapsamlı bir operasyon başlatarak yüzlerce mafya mensubunu tutukladı. Operasyonun başındaki savcı Nicola Gratteri, operasyonun adını genç yaşta hayatını talihsiz bir kazada kaybetmiş D E A ajanı Scott William Sieben'dan aldığını açıkladı. Scott Sieben, İtalya'da sekiz yıl görev yaptıktan sonra A B D'ye döner dönmez trajik bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Rinascita Scott, yani Scott'ın yeniden doğuşu demek olan operasyonda üç yüzden fazla 'Ndrangheta mensubu mahkemeye çıkartılmak üzere gözaltına alındı. Aynı anda yüzlerce mafya mensubunun yargılandığı büyük bir dava İtalya'da ikinci kez yapılıyordu. Daha önce bin dokuz yüz seksenlerde Palermo'da Sicilya mafyası Cosa Nostra'ya karşı böyle büyük bir dava yapılmıştı. Baskınlar sırasında polisler Cugliari'yi de arıyorlardı. Fakat Kanada'da saklandığı için onu tutuklayamadılar. iki bin yirmide İtalyan kökenli Kanada vatandaşı biriyle evlenen Cugliari, Toronto'da sessiz bir hayat yaşıyordu. Cugliari evlendikten hemen sonra Kanada Kraliyet Polisi Interpol'den Cugliari adına çıkartılmış kırmızı bülten yazısı aldı. Cugliari'nin 'Ndrangheta mensup olduğu belirtiliyordu ve derhal yakalanıp İtalya'ya teslim edilmesi isteniyordu. Cugliari Kanada'da aranmaya başlandı. Eylül iki bin yirmide Toronto'daki evinin önünde gözaltına alındı ve kaçma riski olduğu için gözaltında tutuldu. Cugliari ise İtalya'da hapse atılacağını belirterek oraya iade edilmemek için mültecilik başvurusunda bulundu. Fakat Göçmenlik Bürosu, Cugliari'nin Kanada'ya ilk vardığında mültecilik başvurusunda bulunmamasını ve 'Ndrangheta üyesi olduğuna dair güçlü şüphe olması nedeniyle Kasım iki bin yirmi birde mültecilik başvurusunu reddetti. Cugliari, Kanada Federal Mahkemesi'ne temyiz başvurusunda bulundu. Fakat Şubat iki bin yirmi üçte Federal Mahkeme kararı onayınca Cugliari'nin İtalya'ya iadesi için geri sayım başladı. on dört Mart iki bin yirmi üçte uçağa bindirilen Cugliari, İtalyan yetkililere teslim edildi. Yıllar süren meşakkatli bir sürecin sonunda Cugliari nihayet İtalya'ya teslim edilmişti. Cugliari Kanada'da gözaltına alındığından beri geçen üç senede İtalya'daki Rinascita Scott davasında 'Ndrangheta mensuplarının çoğu mahkum edilmiş ve temyize başvurmuştu bile.
İtalyan yetkililer onun nihayet iade edilmesinden dolayı rahatlamışlardı. Organize suç örgütü üyesi olmakla ve banka soymakla suçlanan bir 'Ndrangheta mensubu Kanada'ya kaçmış, orada da Kanadalı biriyle evlenmiş ve mütevazı bir hayat yaşamaya başlamıştı. Kendisi hakkında kırmızı bülten çıkartıldığında Cugliari suçlamaları reddedip iade edilmeme umuduyla mültecilik başvurusunda bulunmuştu. Fakat çabaları sonuçsuz kaldı. Diğer mafya mensupları gibi kaderinden kaçamadı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İlginç ve bilgi dolu yepyeni videolar için Entelektüel Kulüp'e abone olmayı unutmayın.